Arkadaşlar merhabalar. Öncelikle hoş geldiniz. Sizinle bir yıl boyunca 7. sınıf matematik derslerini beraber işleyeceğiz. Şimdi ilk konumuz olan tam sayılarda işlemler konusuna giriş yapalım. Bildiğiniz üzere işlemler dörde ayrılıyor. Toplama, çıkarma, çarpma ve bölme işlemi olarak. İlk dersimizde tam sayılarda toplama işlemini beraber göreceğiz. Şimdi bize diyor ki işaretleri aynı olan sayılar mutlak değerleri ile toplanır. Bakın şurası önemli. Mutlak değerleri ile toplanır. Sonrasında çıkan sonucun önüne ortak işaret konur. Sonucun önüne ortak işaret konur. Bize iki adet örnek vermiş. Demiş ki öncelikle artı 7 ile artı 4'ü toplamış ve artı 11 vermiş. Sonrasında ise eksi 7 ile eksi 2'yi toplama işlemini göstermiş. Şimdi bakın eksi 7'nin mutlak değeri nedir? 7. Eksi 2'nin mutlak değeri nedir? 2. Ben o zaman 7 ile 2'yi toplarsam 9 elde ediyorum. Peki benim ortak işaretim nedir? Eksi işareti. O zaman eksi 9 diyoruz. Peki mutlak değer nedir hocam? Arkadaşlar bir sayının sayı doğrusunda, şimdi sayı doğrusunu gözünüzün önüne getirin. Sayı doğrusunda sıfıra olan uzaklığı o sayının mutlak değeridir. Bakın görüldüğü üzere bu işaret ile gösteriyormuş. Eğer ki bana A sayısını verip de mutlak değerini istediği zaman da ben iki tane düz çizgi çizip arasına sayıyı yazıyorum. Bana şimdi bir tane sayı doğrusu vermiş. Bakın eksi 8'in sıfıra olan uzaklığı ne kadardır? 8 birim. Veya artı 13'ün sıfıra olan uzaklığı ne kadardır? 13 birim. O zaman eksi 8'in mutlak değeri artı 8'dir. Artı 13'ün de mutlak değeri yine artı 3'tür. Yani mutlak değer içine, ben o mutlak değer işareti şuydu. Ben bu sayının veya sayı demeyelim, bu ifadenin içine, yani mutlak değerin içine hangi sayıyı koyarsam koyayım sonucum pozitif olacaktır. Sonrasında bana demiş ki işaretleri farklı olan sayıları toplarken sayılardan mutlak değeri büyük olandan küçük olan çıkarılır ve mutlak değeri büyük olanın işareti konur. Tamam. Bana demiş ki eksi 15 artı 6.
Şimdi eksi 15'in mi mutlak değeri daha büyüktür yoksa artı 6'nın mı? Eksi 15. Tamam. Eksi 15'in mutlak değeri kaçtır arkadaşlar? 15. Bana ne diyordu? Mutlak değeri büyük olan sayıdan mutlak değeri küçük olan sayıyı çıkar. Ben o zaman 15'ten 6'yı çıkarıyorum. Kaç bulurum? 9. Tamam. Sonrasında bana diyor ki mutlak değeri büyük olan sayı hangisiydi? Eksi 15'ti. O zaman önüne eksi koy diyor. Ben önüne eksi koyduğum zaman da eksi 9 sonucuna ulaşmışım. İkinci örnekte bana demiş ki artı 24 ile eksi 11'i topla. O zaman ben diyorum ki bakın 24'ün mü mutlak değeri daha büyüktür yoksa eksi 11'in mi? Hocam 24'ün mutlak değeri daha büyük. Tamam. O zaman 24'ten 11'i yani ikisinin de mutlak değerini çıkarıyorum. Çıkardığım zaman bulduğum sonuç ne olur? 13. Peki hangi sayının mutlak değeri daha büyüktü? Artı 24'ün. O zaman çıkan sonucun önüne artı işaretini koyacağım. Yani artı 13 oluyormuş. Bununla alakalı zaten örnekler yapacağız. Şimdi toplama işleminde modellemelerim vardır benim. Görüldüğü üzere benim iki adet modellemem var. Birincisi sayma pulları ile modellemedir. Şimdi bana diyor ki bakın sarı pullar artı işaret ediyor. Biraz daha böyle açık mavi olanlar da eksi pulları. Şimdi bana ilk örnekte demiş ki artı 8 ile artı 2'yi topla. Tamam hocam, toplayalım. İki farklı şurada dikdörtgen çizmiş. Bakın 1 ve 2. Birinci dikdörtgenimin veya birinci kutumun içine kaç adet? Artı 8 tane pul koymam lazım. Ben 8 adet pulumu yerleştirdim ama artı pulları. Sonrasında bana ne demiş? Artı 2. İkinci kutuya o zaman 2 adet artı pul yani pozitif pul koyuyorum. Ben bunları topladığım zaman toplamak nedir? Eklemek veya birleştirmek. Ben 8 adet sayma puluyla 2 adet sayma pulunu birleştiriyorum. Ve bakın şurada göstermişiz. Ben 8 adetin yanına 2 adet sayma pulunu eklediğim zaman benim tek bir kutum oluyor ve o kutunun içinde 10 adet artı olacak şekilde sayma pulum oluyor. O zaman ben diyorum ki ben 8 ile yani artı 8 ile artı 2'yi toplarsam elde edeceğim sonuç artı 10 oluyormuş. Şimdi aynı şekilde ikinci örnekte bu sefer negatif sayılarla toplama işlemini modellemiş.
Burada yani ikinci örneğimde eksi 3 artı eksi 2 işlemini vermiş. Tamam. Bakın burada birinci kutumda yine iki farklı kutu çiziyorum. Birinci kutuma eksi 3 tane sayma pulu eklemişim. Koymuşum. İkinci kutuma da eksi 2 tane, yani eksi 2 yazıyor. O yüzden 2 tane negatif sayma pulu ekliyorum. Sonrasında ben bu iki kutuyu birleştirmek, yani tek kutu içinde toplamak istediğim zaman bakın 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tane pulum oluyor. Ama bu 5 pul hepsi de negatif olduğu için eksi 5 oluyor sonucum. O zaman eksi 3 ile eksi 2'yi topladığımda eksi 5 sayısına ulaşmışım. İkinci kısımda ise, yani ikinci modelleme şeklimde sayı doğrusu ile modelleme. Burada ben sayı doğrusunu çiziyorum. Yalnız burada dikkat etmem gereken şey, bakın bir öncekinde pozitif ve negatif sayma pullarım vardı. Burada ise sayma pulu olmadığı için ben sayı doğrusu üzerinde hareket edeceğim. Burada da bakın pozitif sayılar sağ taraftır, negatif sayılar ise sol taraftır. Yani ben sağa doğru gidiyorsam gittiğim kadar ekliyorum. Eğer ben sola doğru gidiyorsam gittiğim kadar çıkarıyorum veya negatif sayı ekliyorum demektir. Şimdi bana demiş ki bakın artı 4 ile artı 2'yi toplamamı istemiş. Şimdi ben ilk başta benim başlangıç noktam neresidir? Sıfırdır. Ben artı 4 yapmam lazım. Artı olduğu için ne tarafa doğru? Sağ tarafa doğru. O zaman bakın 1, 2, 3, 4. Tamam. Burada artı 4'üm var. Sonrasında bana ne diyor? Artı artı 2. Yani 2 birim daha sağ tarafa mı gitmem gerekiyor hala? Tamam hocam, gideyim. 1, 2. 2 birim daha gittiğim zaman benim en son durduğum nokta neresi? Burası. Ben sıfırda başlamıştım. Bakın. Yani son durumda ben 6 birim sağ tarafa doğru hareket etmişim. O zaman ben diyorum ki artı 4 ile artı 2'yi toplarsak artı 6 sonucuna ulaşırız. Negatif sayılarda ise <clears throat> bakın eksi 5 ile eksi 2'yi toplamamı istemiş. Tamam. Ben ilk başta eksi olduğu için sol tarafa doğru 5 birim hareket etmek zorundayım.
5 birim hareket ettim. Sonrasında bana ne diyor? 2 birim daha hareket et. Ama ne tarafa doğru? Negatif olduğu için yine sol tarafa doğru. Ben o zaman sol tarafa doğru yine 1, 2, 2 birim şeklinde hareket ettiğimde ben başlangıç noktasına yani sıfıra göre şu an neredeyim? Sol taraftayım. Peki kaç birim sol taraftayım? 7 birim sol taraftayım. O zaman benim işlemimin sonucu yani eksi 5 ile eksi 2'yi toplarsam elde edeceğim sonuç eksi 7'ymiş. Üçüncü örneğimde ise bakın bana eksi 7 ve artı 6'yı toplamamı istemiş. Şimdi ben yine başlangıç noktasındayım yani sıfırdayım. Bana ne diyor? Eksi 7. Yani 7 birim sol tarafa doğru hareket edeceğim. Bakın ilk başta ben hareket etmeye başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Neredeyim? Eksi 7'nin olduğu taraftayım. Güzel. Sonrasında bana ne diyor? 6 birim daha hareket et. Tamam edeyim. Ama ne tarafa doğru? Sağ tarafa doğru. Çünkü artı 6 demiş. O zaman bakın. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 birim hareket ettiğim zaman hangi noktaya gelmiş oldum? Eksi 1 noktasına geldim. Peki ben başlangıç noktasına göre yani 0 noktasına göre neredeyim? Bir birim sol taraftayım. O zaman benim sonucum eksi 1 çıkıyor. Bu da arkadaşlar sayı doğrusu ile modelleme kısmıdır. Şimdi benim bilgilerimden yani toplama işlemi ile alakalı bilgilerim var. O bilgilerden ilkine bakacak olursak. Ne demiş? Toplama işleminde bulunan sayıların yerleri değiştirildiğinde sonuç değişmez. Bu duruma değişme özelliği deniyormuş. Tamam. Bana örnek olarak da demiş ki 4 ile 7'yi topla. Yani artı 4 ile artı 7'yi toplayalım. Tamam. Bakın ilkinde artı 4'ü ilk sıraya yazmış. 7'yi ikinci sıraya yazmış. Ben 4 ile 7'yi toplarsam artı 11'i elde etmişim. İkincisinde ise durumu tam tersi yapmış. Yani demiş ki ben önce artı 7'yi yazayım sonra artı 4'ü yazayım. Ben artı 7'nin üstüne artı 4 eklersem yine sonuç 11 çıkıyor. Artı 11. İki farklı durumda ben farklı sonuçlara ulaştım mı? Hayır, aynı sonuca ulaştım. O zaman değişme özelliği dediğim özellik aslında tam olarak budur. Yani şuraya küçük bir örnek yazmamız gerekirse siz derseniz ki eğer 8'e ben eksi 5 ekleyeyim.
Ne olur arkadaşlar? Artı 3 olur. Hatta bunu gelin sizlerle sayı pulları üzerinden anlatalım. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane sarı pulum olsun. Bunlar yeşil renk. Artı olsun direkt. Bu birinci kutum olsun. Bakın 1, 2, 3, 4 ve 5. Bakın bunlar da eksi pulum olsun. Hem de bu şekilde sayma pullarıyla ilgili örnek yapmış oluruz. Şimdi ben baktığım zaman bir artı pulla bir eksi pul birbirini sıfırlar. O zaman bakın bir tane artı pul buradan sildim, bir eksi buradan sildim. Ben bunları birleştirdiğim zaman şu ikisi birbirini götürdü. Buradaki artı pul buradaki eksiyi götürdü. Buradaki artı eksiyi götürdü, eksi artıyı götürdü, eksi artıyı götürdü. Benim son durumda kaç pulum kaldı? 3 pulum kaldı. Bu 3 pulun 3'ü de pozitif pul olduğu için benim sonucum artı 3'tür. Şimdi sayma pullarıyla alakalı bir pozitif bir de negatif örnek vermiş olduk. Şimdi gelecek olursak değişme özelliğimize. Ben 8'e eksi 5 eklediğim zaman artı 3 oldu. Tamam. Ben dersem ki ya hocam ben 8'e eksi 5 eklemeyeyim de eksi 5'in üstüne 8 ekleyeyim. Artı 8'i koyayım derseniz yine benim sonucum aynı, yani artı 3 gelecektir. Bakın bu değişme özelliğidir. İkinci özelliğimde ise veya bilgimde ise bana diyor ki <clears throat> toplama işleminde toplanan sayıları farklı şekilde gruplandırarak işlem yaptığımızda sonuç değişmez. Bu duruma birleşme özelliği denir. Yani nasıl farklı şekilde grupladığımızda. Şimdi biz 3 sayıyı aşağıdaki örnekte toplamışız. Bu toplama işleminde bakın 10 ile 15'i ben parantez içine almışım. Yani bunları gruplandırmışım. İkinci örneğimde ise ben 10 ile 15 yerine 15 ile 13'ü gruplandırmışım. Ben 3 sayıdan hangilerini gruplandırdığım farklılık gösteriyor olsa da benim sonucum değişmiyor. İsterseniz şöyle de yapabiliriz. Bakın. 10 artı 3, bakın parantez içine aldım. Yani bunları gruplandırdım. Sonrasında ise artı 15 yazdım. 10, 3 daha 13 oluyor. Ben 13'ün üstüne 15 eklersem sonucum 28 oluyor.
O zaman benim bu özelliğimin ismi de birleşme özelliğiymiş. Sonraki bilgimde ise bana diyor ki sıfır sayısı toplama işleminde etkisiz eleman olarak kabul edilir. Ben hangi sayının üstüne sıfır eklersem ekleyeyim benim sonucum değişmez. Sonucu değiştirmediği için de sıfıra etkisi olmayan veya etkisiz eleman diyoruz. Geldik toplama işlemi ile ilgili son bilgimize. Bize diyor ki iki farklı sayının toplamı sıfır ise bu iki sayıya birbirinin toplama işlemine göre tersi denir. Tamam. Örnek olarak bana demiş ki artı 7 ile eksi 7'yi topla. Ben artı 7 ile eksi 7'yi topladığım zaman hangi sonucu elde ederim? Sıfırı. O zaman bana diyor ki artı 7 ile eksi 7 toplama işlemine göre tersi. Birbirlerinin tersi oluyor. Aynı şekilde eksi 8 ve artı 8'i vermiş. Ben bunları topladığımda da sıfır sonucuna ulaşacağım için diyorum ki eksi 8 ile artı 8 toplama işlemine göre birbirlerinin tersidir. Bu biraz önce bakın sayma pullarıyla gösterdiğimiz gibi. Bir artı pul, bir eksi pulu götürdü mü? Götürdü. O zaman bakın bunlar toplama işlemine göre birbirlerinin tersi oluyor. Karıştırabilirsiniz. Şöyle düşünün. Şimdi elinizde sizin atıyorum 5 tane elma olsun. Siz bu 5 elmayı arkadaşınız geldi çok aç. Elinizdeki 5 elmayı da yedi. Sizin elinizde veya arkadaşınızla sizde toplamda kaç elma oluyor? 0 elma. Bakın siz elinizde 5 elma vardı. Yani siz aslında artı 5'lik durumdaydınız. Arkadaşınız açtı, geldi 5 elmayı da yedi. Arkadaşınız da o zaman aslında bak 5 elmayı yediği için eksi 5 oluyor. Siz o zaman arkadaşınızla toplama işlemine göre birbirinizin tersisiniz. Çünkü toplama işlemi böyle insanın aklında biraz daha pozitif bir şey bırakıyor. Ama siz aslında sıfırlanıyorsunuz. Veya işte örnek verdiğimiz, ele aldığımız sayı sıfırlanıyor. İster eksi olsun, ister artı olsun. Sıfırlandığınız için de toplama işlemine ters bir durum bu. O yüzden ben diyorum ki bu iki sayı eğer ki toplandığında sıfır veriyorsa bunlar toplama işlemine göre birbirlerinin tersidir. İlk dersimiz bu şekilde arkadaşlar.
Diğer derslerde hem ilerleyen konularda zaten onları işleyeceğiz. Hem de yine belli bir kaynağı alıp, soru bankası olur veya etkinlik kaynağı olur. Onu alıp onunla alakalı veya onun çözüm videolarını da yayınlayacağız. Sizden isteğim şu: daha yeni, yani yeni bir seneye başladınız. Sizin oturup bu yıl bol bol pratik yaparak, matematiğe karşı bir sevginiz yoksa o sevginizi inşa ederek matematiği sevmeye çalışalım ki seneye, hem bu sene hem de gelecek sene, gelecek sene daha önemli çünkü, kafanız rahat etsin. İşiniz daha kolay olsun. Matematiği de daha çok sevin. Bugünlük dersimiz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.